Bazı muhterem bildiğimiz zatlar ve büyüklerin fotoğraflarını falan evlerimize asıyoruz. Bunun İslam açısından hükmü nedir? Büyük kimse de olsa, küçük kimse de olsa fotoğraf bulundurmak dinde yasaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kelpin, ceresin, çanın ve fotoğrafın bulunduğu yere kat'i Buhari Müslim hadisleriyle melaike-i kiramın girmeyeceğini söylüyor. İsterse Hazreti Davud'un, isterse Hazreti Süleyman'ın fotoğrafı olsun, hüküm birdir, değişmeyecektir. İsterse Peygamberimizin fotoğrafı olsun, değişmeyecektir. Efendimizin fotoğrafının asılı bulunduğu bir yere melek girmeyecektir. Ötesinde artık siz düşünün başkalarını. Fotoğraf hususu üzerinde ısrarla durmuştum, geçiyorum. Ancak belli olmayacak şekilde rakım deniyor. Bir insan şekli mi değil mi, yoksa cemaat mı, yoksa başka bir şey mi? İyice tefrik ve temyiz edemediğiniz, edemeyeceğiniz şeyleri bulundurmada mahsur görmüyor fukaha. Labut evde bir fotoğraf bulundurmanız, bir resim bulundurmanız gerekiyorsa veya bir şey yapmak, yani sizin sübjektif yönünüzün isyanına tercüman olup da sanat kabiliyetiyle zuhur etmek, gafil ifadesiyle yaratıcı gücünüzle zuhur etmek arzu ettiğiniz zaman, Efendimizin ifadesi içinde şeklini bulan bir şey vardır, bir cevaz vardır. Muhakkak yapmak istiyorsan cansızların resmini yap buyurmaktadır.